Sosyal bir varlığız. Sosyalleşme ihtiyacı olan bir varlığız. Biz göstermek istiyoruz, paylaşmak istiyoruz. Biz başkaları bir şeyler desin, geri bildirim istiyoruz. Yani iletişim kuran bir varlığız biz. Dolayısıyla bir kişinin başkasıyla iletişim kurmaması gibi bir durum olamaz eğer bir rahatsızlığı, psikolojik bir rahatsızlığı yoksa. O zaman buradaki ayırı nasıl yapacağız? Ne dedik? Sosyalleşme ihtiyacımız var. Paylaşma ihtiyacımız var. Ve bizde başkası ne yapıyor merakı da var. Dolayısıyla tüm sosyal medyaların oluşmasının temeli aslında burada yatıyor. Bizim bu ihtiyacımızı karşılamak için yatıyor. Bir de bunun üstüne güzel görünme, yakışıklı görünme gibi ihtiyaçlarımız da eklenince o filtreler işte öyle çıkıyor arkadaşlar. Evet, bu ihtiyaçlarımız karşılanması gerekiyor. Burada problem yok. Problem şurada başlıyor. Eğer dışa bağımlı, dışarıya bağımlı, dışarıdan gelen bildirimlere bağımlı hale geldiğimizde başkası beğeniyor diye bir şeyler yapmaya başlıyorsam, başkası böyle diye ben bir şeyler yapmaya başlıyorsam, başkaları beğendi diye bir şeyler yapmaya başlıyorsam veya beğenmedi diye bir şeylerden vazgeçiyorsam sıkıntı burada başlıyor. O zaman burada şuna bakmamız gerekiyor. Ben sen dengesi, içerisi dışarısı dengesi çok önemlidir. Ben kendi içimde gerçekten özgün bir benlik oluşturabildim mi? Ve karşıdaki kişilere, dışarıya bunu yansıtabiliyor muyum? Ve üçüncü olarak karşıdaki insanlar bu benim özgünlüğüme nasıl tepki veriyorlar? Bu üç faktörü dengeli bir şekilde hayatımıza oturttuğumuzda ne başkasını memnun etmek için kendimizi değiştirmeye başlıyoruz, ne de başkalarının istediği bir benlik oluşturmaya başlıyoruz. Taklit hayatlar, taklit hayaller çok yaygın olan ama çoğumuzun fark etmediği bir durum maalesef.